3, 2, 1.
İki, bir.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar nasılsınız?
Arkadaşlar nasılsınız?
İyi misiniz?
İyi misiniz? Keyifler nasıl?
Keyifler nasıl? <laughs> Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Biz bugün gerçekten eğlenceli mi? Yoksa üzüntülü mü? Mutlu mu? Mutsuz mu?
Heyecanlı mı şaşkın mı ne oldu belli
Yani ne
Bol mu?
olmuyor.
duygular yaşayacağımızı bilmeyeceğimiz bir video çekeceğiz. Biz bugün sosyal medyadaki efektleri ve filtreleri deneyeceğiz arkadaşlar.
Bir şey diyebilir miyim?
Tabii.
Böyle hani kazanın kazanımlı şeyler var ya hani böyle bir şey yapıyorsun. Ha,
Yarışmalar var.
Ben biliyorum mesela ağzına su alıyorlar öyle komik filtreleri böyle yüzlerini çeviriyorlar.
ya böyle böyle yarışma yapalım, puan yapalım. Mesela hepimiz deneyelim. Birimiz y- yaparsa o puan alsın.
Bak yarışmaların dışında da değerlendirme soruları da var. Mesela en sevdiğin yemek, en sevdiğin futbolcu 10 sıralama veriyor. Sıralamada bakalım sen ne yapacaksın? Teyzen ne yapacak?
Hadi başlıyoruz.
Emir ne yapacak? Yarın. Şimdi başladık. İlk yarışmamız pizza yarışması.
Aa olmadı.
Birinci de gitti. Efe ikinciyi denesin.
Tüh.
Bakalım Efe tutturabilecek mi?
Kalp olmadı.
Efe olmadı.
Emir'de.
Emir'de sıra. Emir tutturmaya çalış. Yes! Emir başardı.
Vay! Yes yaptı be.
İkinciyi dene Emir. Sen başardığın için bunu da sen deneyeceksin.
Aa, aa, aa.
Tüh, olmadı.
Ben deniyorum. Ben deniyorum bir dakika.
Sonuncuyu deniyorsun. Bakalım bir tane yaptık.
Arkadaşlar.
Yes!
Yes!
Başardık. Süperdi. Bak ilk yarışmamız buydu.
Bitti galiba.
Efe ile
Ben bir şey diyeceğim. Ben bunun hepsini tekte yapayım mı?
yapamazsın.
Yaparım.
Emin misin?
Yaparım.
Yap bakayım.
Deneyelim tamam. Deneyelim.
Şimdi hepsini nasıl yapıldığını.
Efe o zaman dikkatli yap tamam mı bak?
Tamam.
Hadi.
Çok kolay değil çünkü. Yes.
Yes!
Tamam bu iyi.
Sözüm koptu.
<laughs> Biz de heyecanlanıyoruz oğlum.
Vay yaptı.
Yaptı mı ikinciyi?
Yaptı valla. Woo!
Wow, üç.
Yapacağım.
Ya Efe?
Vay nasıl yaptın? Ben
Aa, ne oldu Efe Bey?
Ben ben de yapacağım.
Ya!
Ne oldu?
Ben
Tutturamadı.
ben de tekne yap.
Yeni filtremiz bu. Başarabilir misiniz?
Portekiz'in forması. Bu benim en iyi
Şimdi
Formayı kendin yapacaksın.
olduğum.
Renklerini tam o- tutturman lazım.
e nasıl yapacağım?
Bak şurada renkler.
Bu benim en iyi olduğum şey futbol.
Yeşile mi alacaksın?
Yeşili yaptım.
Yeşil, kırmızı,
Yeşil, kırmızı, sonra da sarı.
sarı.
Cristiano Ronaldo.
Yeah.
Yes.
Sui. Ben de yapacağım.
Şu anki sıralamamız Brawl Stars. Dur dediğince kaçıncı sizce? Karakterin adı
6
Beş.
ne?
6 Shelly.
Shelly 6.
Şeymiş. Ben bilmiyorum.
Ay 5 yaptı.
Beş dedim ya ben kafan karıştı.
Frank.
Ha Frank.
Frank kaç?
Frank üç yap, üç yap, üç yap.
Hayır ya ne üçü?
Hayır ya. Ne 3'ü?
Niye ya üç mü?
On.
7 7 7.
Frank 7.
On yap.
Hmm.
Diğerine bakalım.
Ben şimdi bende.
Mortis ben hiç sevmem 9.
<laughs> On yaptı.
10 yaptı. Emir.
Nani 8.
Nani sekiz.
8.
Nanik.
Ne?
Dur Emir.
Oy.
Emir dur.
Sen 9.
Ama
Sam yeni bir karakter mi?
Yo, bende var hatta bugün
Ben
ben
Sende var mı?
çıkarttım.
de yok.
hiç bilmiyorum Sam'i.
Ben de.
9.
9.
Gel sen de bak ha.
Grom 6.
6 yap Emir.
Emir.
Yapsın 6 bırak yapsın.
Ha, tamam.
Yap bakalım. 6.
Dur ama sen yapma. 8 bit 4.
Ben aradan görünmeye çalışıyorum.
Squeak iyi 3.
Bence Squeak 2 ya.
Hayır.
Ya.
Hani Leon çıkmıyor?
Bu daha mı iyi Squeak'ten?
Lilo. Evet 2.
Ya nasıl?
Hani Leon yok ya.
Bir dakika dur bakalım ne çıkacak.
Al işte.
Hayır ya.
Aa.
Gördün mü bire ne düştü? Tüh. Kötü oldu ya.
Leon niye çıkmıyor?
Şimdi futbolcu sıralaması yapacağız ama sizden ricam teyzen yapsın. Bırak. Abla değerlendir.
Ha.
Bu kim?
Beni, lin- beni linçleyecekler.
Bu kim?
Bu an.
Bu hakim.
Hakim Ziyech. Emir sen yapma. Teyzen yapacak. Evet değerlendir.
Bunu ben 8 yapıyorum. Arkadaşlar ne olursunuz bana kızmayın. Ben çünkü anlamıyorum.
Efe yorumla iyi mi?
Yani sekizlik değil.
Derek ne bu? Derek Köln mü?
Kön.
9. Tanımıyorum onu.
Efe, Efe şok oldu şu an.
Doğru.
Ne? Icardi. 3 yaptım.
E neyse. Neyse bir yapmadı. Bu da bir şey. Icardi'yi biliyor bir oğlum.
Muçi.
Ernest bunu 10 yaptım.
5 bence. Hı?
Tanımıyorum. Ta- Tanımıyorum zaten.
7 bence.
Bunu da 7 yaptım. Evet onu tanımadım. Bilemedim hiç.
Efe söyleme. Değerlendir.
Nico Pepe Pepe miydi o?
Hayır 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 o Pepe değil bu.
4.
Ne yaptın abla?
Neydi? Lucas. Seni de 6 yaptım Lucas.
Efe.
Ay 5 yaptım. Ya 6 yapmışım.
Bu 2. 2 bu 2.
Hadi tamam senin için 2.
Söyleme.
Söyleme ya.
Bakalım.
Semih Kılıçsoy seni de 5 yaptım. Semih kızma bana.
Bakalım bire kim geldi?
Ya ne alaka?
Bu kim ya? Bunu bir yaptım ben.
Ama başka da bir şeyin kalmadı çünkü
Rashica.
Hı?
üzgünüm. Efe sen doğrusunu yap bakalım nasıl yapacaksın.
Ben de.
Bu kim?
Dayı.
Dayı.
Dayı mı?
Ke- Kerem Demirbay bu.
Niye peki dayı yazıyor?
Galatasaray taraftar dayı diyor ona.
Ha.
Ay ama Galatasaraylı.
Bir de Galatasaraylıyım ben.
Fener.
Bu kim?
9 Çağlar.
Hayır. Çağlar bir şeydi. Kıyamadım. Kerem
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 Aktürkoğlu.
5
Aktürkoğlu. Aa 5 olur mu ya?
Ama belki daha iyi çıkabilir.
4 yapsaydım bari.
8
Tamam da yani. Adam milli milli takımda bile.
İsmail 10 Ya git hayır.
Barış Alper Yılmaz 4.
4
Bakalım.
Dzeko 2
Aa bu iyiydi bak.
Ndombele 7 Aynen.
7 mi? Çok düşük olmadı mı Efe?
Tete 3
Bire kim geliyor acaba?
Zaha bence de böyle bu arada.
Bir daha bir de mi sence?
Zaha Fred çıksaydı Fred'di ama Dzeko'dan
Yani ben hiç...
Fred deyince benim anladığım Fred Çakmaktaş.
daha iyi bence Zaha.
Yarışma başladı. Yukarıdaki mavinin aynısını yapıyorsunuz. Ya bu aralar viral olan bir karakter bu ama.
Mavi, beyaz, mavi.
Mavi saç.
Hadi bir daha bakayım. Yes!
Dur bakalım savaş. Ha, tebrikler kazandı. Tebrikler efendim. Tebrikler efendim. <laughs> Efe yemekleri değerlendiriyorsun. İlk yemeğimiz kuru fasulye.
Atıyor. Kuru fasulye.
Dilim acıyor.
Ü- Üçü var bunun.
3.
Heh, gel aşkım.
İyi bakalım.
Heh.
Lahana sarması çok sevmem. 9.
Bakalım.
Menemen 10.
Menemen. Ay severim. Efe hiç sevmiyor gerçekten.
Hiç sevmem. İçli köfte 5.
İçli köfte. 5 mi? Oğlum ona 5 mi verilir ya?
Beş mi?
Çılbır
Çılbır.
Çılbır ne ya?
8 dedim
Çılbırı tam bilmiyorum ne
Ben de
bilmiyorum.
olduğunu.
çılbırı bilmiyorum. Simit.
Simit
Simit.
Simit
severim 4.
Evet.
seversin. Evet.
Tarhana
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 çorbası.
çorbası.
altı.
Çorba çorbası.
İki verilir ya. Tarhana güzel.
Yoğurt çorbası yedi.
Yoğurt çorbası iyidir.
Daha ileri
Ne?
E net iyi
çıkacak bence.
Ya çıkmaz.
çıkmazsa?
İskender kebap bak bire izle şimdi.
İki.
Bire ne geliyor bakalım?
Bir ne çıkacak? Bir ne gelecek? Ha.
Bir mi gözleme Efe?
Gözleme!
Yapma Allah aşkına
Kuru fasulye bir numaraydı
Bu arada
ya.
bence.
içli köfte bir numaraydı.
Evet içli köfte de bir numaraydı.
İçli köfte bir numaraydı.
Emir sen en çok hangisini sevdin?
Kuru fasulye.
Ben de canım kuru fasulye istedi.
Aferin sana. O bebek olabilir ama her şeyi biliyor.
O da deneyecek. İşkembe çorbası on numara. <laughs> Bakalım. Ezogelin çorbası dok kaç? Bir numara mı verdin? Sen bir numara mı? Mantı.
Ben hiç en
Mantı seviyor musun
Kaç
sevmediğim yemek.
anne?
numara?
Dokuz.
Dokuz.
Çok seviyormuşsun gerçekten.
Sekiz yaptın.
Sekiz yaptım.
Hünkar beğendi.
Hünkar beğendi.
İçen beğen.
Hünkar onu beğendi.
Oğlum sen niye yemedin?
Beğendi.
Kısır.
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 Ve kaç iş?
Kaç?
Oğlum sen hiçbirini yemedin ki bunların.
Nasıl yemedi ya?
Tantuni.
Tamam. E bu koku
Tantuni.
Pantuni.
Pantoni değil lan tantuni.
bu kokoreç.
Pantuni yiyor pantuni.
Bu kokoreç ki.
Tantuni o.
Tantuni.
Kaç anne? Pantuni.
Beş.
Emin sen bunların hiçbirini yemedin yalnız.
Emir kafada uyduruyor sanki.
Evet.
Yoğurt çorbası.
Yoğurt çorbası. Emir, Emir.
On.
Ne yaptın?
Ama sen onu seviyorsun. Yayla çorbasıydı o.
Hayır, o puan veriyor ya galiba.
Tavuk şiş.
Bu
Ha sen puan mı veriyorsun?
dört.
Derya o 4 puan veriyorum diyor yani.
Çiğ köfte.
Anladın mı? Mesela yoğurt çorbasına 9 puan verdi.
Ha.
Yüksek verdi yani.
Yedi.
Çiğ köfte yedi. Yo, Efe, Emir çiğ köfte sevmiyor ki.
Ben çok severim.
Efe seviyor.
Ha.
Ay şansa bak.
Aa.
Şansa bak.
Karnıyarık.
Altı.
Ve akşam da var karnıyarık.
Niye
Sen ben gözükmüyorum.
Emojileri değerlendiriyorsun abla.
Emoji.
10 ben hiç sevmem.
Asla. Bakalım. Kitap okuma teyzen sever.
Kitap. Aa, ikiye aldım.
Gerçekten kitap oku.
Ben hiç görmedim kitap okuduğunu ama.
Aa çok okur gerçekten.
Yürüyüş mü?
Onu uydurma yürümüyorsun ki
5.
Aynen teyze o günün yarısı uyumak.
hiç.
Parti Aa, 4 numara diyelim.
Eğlence. Bakalım. Alışveriş bir.
Bir numara. Bir numara en sevdiğim. <laughs> Müzik e, müziği de 3'e koyayım artık sevimsiz yani.
Müzik. Evet.
Oyun benimle çok alakası yok.
Efe bunu direkt bir yapardı doğru mu?
9. Bir yapardı.
Evet.
Ağırlık en çok çalıştığım 8.
Bence bunu bile koyman lazımdı.
Yemek 6 artık ona da 6 diyeyim yani.
Ay ben bire koyardım. Ben yapsaydım birdi kesin.
Ben de bunu babam
Uyku mu?
Ya direkt.
Of ya.
Uyku benim bir numaram. Ama 7.
Direkt güldü yedi kaldı üzgünüm. Emojileri değerlendirme sıra Efe'de. Bakalım Efe'nin alışveriş.
Alışveriş ben pek sevmem altı.
Evet gel.
Ay Allah için sevmez.
Sevmiyor gerçekten ya. Yürüyüşü de sevmiyor.
Yürümek yedi.
Sen yiyemiyorsun.
Sen yürüyemiyorsun ki.
Kitap okuma beş.
Kitap çok seviyor. Bir numara diyebilirsin bence kitabı. Aa.
Yok kitap yani kitap okumayı seviyor.
Bir ara çok seviyordum da bir.
Bak. Bak gördün mü? Burada o gördü bir kere PlayStation'ı.
He.
Spor sekiz.
Aslında spor seviyorsun da ağırlık değil.
Spor bence yemek
Hamburger.
Hamburger.
iki.
Bakalım. Uyku.
Uyku.
Uyumak 4.
Dört.
Uykuyu...
Aa üç yaptın.
Aa üç oldu.
Ay 3 dedim ya.
Hiç sevmez.
10.
Asla.
Bir de 9'a koymuşlar.
Eğlence.
Hadi.
4.
Dört.
Dört.
Gideceksin.
Müzik.
Müzik.
Hayır ya.
Müzik aslında kaç olurdu peki?
Müzik alışverişin yerinde olabilirdi.
Üç olurdu herhalde.
Ben de yapacağım.
Evet bence de. Başlattım abla. Ağzını aç kapat. Bakalım en fazla kim yapacak. İyi, devam et devam et devam et abla. Devam devam devam.
Şoy şoy şoy.
33 tane. Senin 33. Bakalım Efe kaç. Sıra sende Emir.
Çok hızlı. Hızlı.
Hızlan.
Hızlı hızlı hızlı.
Teyzen 33. Hızlan hızlan. Aferin annem. Devam devam devam. Devam oğlum devam devam.
Hızlı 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 devam. Beni geçeceksin çabuk ol.
Hadi hadi gel çabuk çabuk çabuk. Yes!
Geçtin beni.
Geçti teyzeni.
Kaç yapmıştı teyzem?
Teyzen 33 yapmıştı. Şu an Emir'le savaşacaksın.
34.
Sıra sende Emir.
Çok hızlı. Hızlı.
Hızlan.
Hızlı hızlı hızlı.
Teyzen 33. Hızlan hızlan. Aferin annem. Devam devam devam. Devam oğlum devam devam.
Hızlı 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 devam. Beni geçeceksin çabuk ol.
Hadi hadi gel çabuk çabuk çabuk. Yes!
Geçtin beni.
Geçti teyzeni.
Kaç yapmıştı teyzem?
Teyzen 33 yapmıştı. Şu an Emir'le savaşacaksın.
34.
Başla Efe sıra.
Vara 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 vara.
Başla.
Hızlan hızlan hızlan.
7. Efe biz seni geçiyoruz.
Efe ne yapıyorsun? Sen niye bu kadar yavaşsın? Hızlan.
Ağzını açmıyor düzgün.
Ağzını aç kapa aç kapa hızlı. Heh.
20 ya Efe geç.
Ama bana gelmedi ki hiçbir
Aa.
Aa.
şey.
Sana gelmedi değil geldi sen yapamadın.
Sen be.
Şimdi ben.
Üçüncüsün.
Ben.
İkincisin.
Ama bana gelmedi.
Tebrikler birincisin Emir. Aç annem gözünü.
Ay tövbe.
Gelin ama bakın güzelleştiniz hepiniz bakın.
Tövbe. Hani olmuyoruz.
Olmuyorsunuz. O- Oldun.
Daha ne olacaksın teyze?
Çok mu sevdin öyle? Bakalım Emir hangi emoji olacak? Emir.
Ne?
Oo, Emir çok fena oldun.
Hmm.
Teyzen hangi emoji?
Teyzem emoji değil ki.
Aa.
Ah.
Vay be yapamadılar seni gördün mü?
Beni yapacaklar mı acaba?
Gel bakalım seni yapabilecekler mi?
Bu mu ya? Bu mu?
Busun işte.
Takımları yapıyoruz şimdi. Manchester City 2 Juventus 7
Hiç de bilmiyoruz ki biz. Arkadaşlar siz de yazın yorumlarda değerlendirmelerinizi.
Chelsea.
Chelsea 10 diyorum.
Oo.
Hadi ya.
Bayern Münih.
Bayern Münih 3 bence.
Üç. Bakalım birine gelecek.
Kesin.
Paris 6
Hadi.
Manchester United 8
Manchester. Oo.
Real Madrid 1 Bakalım Barcelona 5
Ha.
Hadi bakalım.
Milan 9.
Kız.
Bir de kim var?
Liverpool 4.
Liverpool 4. Bir de Real Madrid var.
Real Madrid.
O mudur diyorsun en iyi?
Ben de yapacağım.
Evet, en iyi tabii.
En iyi takımı seçiyorsun Emir kafanla.
Beşiktaş mı?
Hayır bu arada Galatasaray.
Hayır ya.
Ne?
Giresunspor'u
Giresun. Emir emin misin acaba? Sen yapmak istediğine emin misin oğlum? Nereye gittiğini bilmiyorsun.
Bana fena çıkmıyor ki.
Sen böyle gidersen sana hiç bir şey çıkmaz ki.
Ha Feni. Ha onu der.
He?
Fener çıktı.
Ha şükür.
Fener. Fener. Fener.
Vay hadi bakalım kalp de yap kalp.
Fener.
Kalp gönder.
Fener.
Kalp. Bak kalp yapıyor bak.
Fener. Fener. Fener.
Ben de yapacağım bir kere daha.
Babişko sıra sende.
Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray,
Yanlış. Doğru. Doğru.
Abla ben, ben senin olsam
Galatasaray,
Doğru.
kafamı hep oyunda
Galatasaray,
Seni kalp yap kalp.
tutarım. Hiç daha yapmam.
Galatasaray,
Seni kalp.
Ha?
Galatasaray, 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 Galatasaray,
İşte bu kadar.
Yanlış.
Galatasaray, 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 Galatasaray.
Takıldı. Bak şu an durdurmuyorum takıldı. Baga girdi kız. Sıra sende. Bak gördün mü?
Fener.
Bak bak hareket bu.
Aa hareket etmiyor.
Hareket budur yani başka bir şey değil.
Boynun tutuldu.
Keşke hoppa yaptığında Galatasaray çıksaydı.
Ama yanlışlıkla gitseydi oraya görseydim.
Keşke. Oo abla çocuklarla aynı yaşta oldu.
Hı?
Ha? Ama çok sevinme abla. Gerçek halim bu değil biliyorsun değil mi? Bak. Gerçek halim bu olacak senin. Tamam tamam üzülme hadi böylesin hadi. <laughs> Arkadaşlar şimdi Fener yenildiğinde Efe'nin halini gösteriyorum size. <laughs> Ablamın trafikte önüne biri çıktığındaki hali. <laughs> Bu da Roblox'ta parkurları geçemeyen Emir. <laughs> Sırayla arabalara dokunacaksınız ve arabalar birbirine çarpmayacak.
İlk ben dokunuyorum.
İlkini ben dokunuyorum. Kırmızıya dokundum. Dönüyor.
Ben de yesi
Annem arabaya dokunacağım. Emir sadece dokunacaksın arabaya. Heh. Tamam sıranı saldı.
Ben de.
Dikkat et Efe.
Hadi.
Yeşil evet. En zor bak. Oo Efe.
Aa!
Olmadı.
Baş, bu sefer başaracağız. Başlattım kırmızıdayım. Hadi abla. Emir sende sıra.
Emir hadi.
Ya başaralım artık.
Aa!
İlk sen başla Emir.
Başla Emir.
Başlat.
Sarı.
Tamam başlattın.
Tamam.
Bende sıra. Yeşili başlattım. Abla sende.
Hadi.
Bende sıra değil mi? Dur. Hmm, aa.
Hadi abla.
Aa basamadım.
Dokun.
Heh.
Bende sıra.
Hayır ben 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 ben.
Başaracaksın. Emir dur. Emir dur.
Şşt. Hı. Şu. Yeah!
Kazandık işte bu kadar. Efe amaç testereyle en üstteki ipi kesmek.
En üstteki değil 86'sını keseceğiz sadece bunun.
Evet, %86'sını kes diyor.
Şu anda mı?
Evet.
Tuttu mu?
Bakayım kaç?
Olmadı.
Kaç kaç kaç?
Ya Hadi bakalım başardı.
87. Vay.
Ben ne
Deneyecek misiniz?
Tamam sen de yap hadi.
Sen mi deneyeceksin?
Emir denesin bir.
Tamam.
Yiyeceğim.
Evet bu senin miden. 15 tane kola, 12 tane patates ve 15 tane hamburgeri mideye indirmen gerekiyor. O yüzden kolaları hızlıca indir. Kolaları indir indir. Hızlan hızlan tıkla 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 tıkla. Tıkla bitirdin mi? Patatesleri de tıkla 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 hızlıca.
Tıkla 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 daha hızlı.
Hızlı hızlı hızlı.
Ha.
Bekle. Hamburgerlerde yavaşla. Yavaşla Emir. Yavaşla. İyi olmadı.
Tıkı, sıkıştı yine.
Gene olmadı.
Ben de değil mi ya?
Sen dene en iyisi.
Oluyordu neredeyse.
Ama olmadı. Abla sende sıra.
Ben de.
Önce hamburgerlerden başladın. Hayırdır?
Bilmem deneyeceğim merak ettim.
Ben olmadı.
Oğlum abla.
Aa.
Sen denemesen mi acaba?
Direkt kaybettin dedi.
Son umudumuz sensin Efe.
Ne yapayım bu konuşuyor
Hızlı mı yavaş mı sen karar ver. Ama ikisi de yapamadı.
Oh yerim seni. Yerim seni yerim.
Ne durumdasın abla?
Olmadı.
Patatesleri yapıyorum.
Allah patateslere geldi. Ay iyi, ay iyi gidiyor.
Sıkıştı.
Dur bakayım. Ama hamburgerler sığmayacak buraya bence.
Aa sıra sıra yapmam lazım.
Aha kaybetti.
Sıra sıra yapmasaydı olacaktı
Kaybetti.
Ben de yapacağım ben.
ama. Az kalsın.
Ben.
Hiçbiriniz yapamıyorsunuz kabul edin
Olmadı.
Ben yapacağım.
artık. Abla sonuncuyu sana bıraktım. Hadi fast foodları sıralayalım bakalım. Sushi.
O sushi değildi ya.
O sushi'ydi.
Yok be.
E, Bence öyleydi.
Bu ne?
Bu burrito. Bu ne? Salata.
Beş.
Bakalım. Hot dog.
Altı.
Pizza. Efe olsa kesin bir yapmıştı.
Bir.
Patates kızartması. Abla çok bıraktın ya sonra.
Çok kötü şey yaptım ya, değil mi?
Evet.
Evet, soğuk sandviç severim.
Sen soğuk sandviç de seversin.
Karım. Ya çok kötü şey yaptım ya.
Hamburger.
Seçtim.
Bunu da seversin abla. Bakalım ona ne kaldı.
Ben hepsini seviyorum zaten aslında. Taco bu değil mi?
Taco. Evet.
Taco.
Bence güzeldi gene de. Arkadaşlar gördüğünüz üzere, üzere arkadaşlar gördüğünüz üzere <laughs> böyle gülmelerinin sebebi bu benim üçüncü. Hatta belki koyarım onları da. Arkadaşlar gördüğünüz üzere e, viral olan efektleri ve e, filtreleri denedik biz.
Filtreleri.
Gerçekten komik olanlar var. Gerçekten fikirlerimizin değerlendirmelerimizi de göreceksiniz.
Benim ne kadar anlamadığımı anlamışsınızdır.
Umarım beğenmişsinizdir videolarımızı. Bugünlük bizden bu kadar.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Beğenmeyi unutmayın. Emir. Bay bay.